Kıymetli dostlar, AY-SU Perde olarak Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesindeyiz. Şu an perdesiz halini görüyorsunuz. Story taktım, onu unuttum video çekmeyi, kusura bakmayın. Şu an boş hali, biraz sonra bitmiş halini göreceksiniz. Kıymetli dostlar, bitmiş hali böyle. Bu köşeye düşünmedik. Müşterimizle istişare yaptık. Çünkü bu sefer çok kapatacaktı camı. Tek fon düşündük. Bence gayet de mantıklı oldu. Şurası zaten 6 metre. Koltuklar, halı, fonları ona göre ayarlamaya çalıştık. Gayet şık oldu. Salon zaten ayrı bir güzellikte, öyle söyleyeyim. Daha önce videolarda söylemiştim. Size fikir olması adına bu videoları çekiyorum. Takip eden, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecek. Takipte kalırsanız sevinirim. Şöyle yaklaşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.